Ece ile Gece Hikayelerinin 3. bölümüne hoş geldiniz. Daha önceki bölümlerde bizi izleyenlere Rus asıllı büyücü Papaz Gorlukoviç'ten söz etmiştim. Tedavisi olmayan hastalıkları iyileştiren iksirleriyle tanınan Gorlukoviç, 1917 devrimi katledilen Çarlık Rusyası'nın hanedan ailesi Romanovlardan bir kadının soylu kanını taşıyor. Gorlukoviç'in büyük dedesi Romanovlarla aynı dönemde yaşadığı bilinen gizemli papaz Rasputin'den başkası değildi. Damarlarında cadı kanı dolaşıyordu ve soylu bir ailenin genlerini taşıyordu. Gorlukoviç'i özel yapan da buydu. İnsan ömrünü uzatan ve cinsel gücü yükselten ilaçlar yapabiliyor. Arzu ettiği herkesi hipnotize edebiliyor ve geleceği okuyabiliyordu. Tüm dünyadaki seçkin ve zengin isimler, Gorlukoviç'le yakınlık kurabilmek için adeta yarışıyordu. Peki, böylesine gizemli bir adam nasıl oluyor da İskoçya ile İrlanda arasındaki küçük bir adada rahatça yaşamını sürdürebiliyordu? İzlemekte olduğunuz bu bölümde işte buna cevap arayacağız. Başlarken bizi izlediğiniz ve Zaman Mekan Makinesi kanalına abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Dikkatli izleyicilerimiz hatırlayacaktır. İkinci bölümün şifresi Lady Diana idi. İngiltere Kraliyet Ailesi tarihinin en tanınmış gelini olarak hatırlanan güzel prenses, 1981 yılındaki evliliğinden 1997'deki ölümüne kadar hayatının her aşamasında attığı her adımı bütün dünya tarafından izlenen birisi olmuştu. 80'li yıllara geldiğimizde İngiliz kraliyet ailesi, kendi vatandaşları arasında giderek daha fazla tartışılır hale gelmişti. İngiliz kamuoyunda kraliyet rejiminin geleceği tartışılıyordu. Bazı çevreler tarafından 21. yüzyıla girerken çağdışı kalmış bir kraliyet sistemi yerine tamamen parlamenter sistem önerilmeye başlamıştı. Bütün bunlar olurken geleceğin kralı Prens Charles 30 yaşına gelmesine rağmen evlenmemişti. Bu nedenle üzerinde makul bir evlilik yapmak üzere baskı oluşmuştu. Öte yandan dünyanın en güçlü ailelerinden birisinden olmanın verdiği her türlü avantajı kullanan ve pek çok güzel kızla arkadaşlık etmesine rağmen evliliği aklından bile geçirmeyen Prens Charles, günün birinde baskılara dayanamadı.
Kraliçe Elizabeth, İngiliz derin devletinin yönlendirmesiyle kamuoyu tarafından benimsenecek sempatik bir genç kızı gelin olarak onaylamaya hazırdı. Derin İngiliz devleti, gelin adayının aristokrasiden olmayan sıradan bir genç kız olmasını tavsiye etmişti. Ancak kraliçe kırmızı çizgileri net biçimde ortaya koydu. İngiliz Protestan Kilisesi'ne mensup, aristokratik bir ünvanı olan bir genç kız bulunacaktı. Ancak bunun dışında sıradan bir hayat süren birisine itirazı yoktu. Prens Charles, evlilik fikrine sıcak bakmıyor olsa bile gelecekte saygın bir kral olabilmek için böyle bir evliliğe ihtiyacı vardı. Kısa bir arayıştan sonra aranan koşullara uygun bir genç kız olan Lady Diana üzerinde mutabık kalındı. Henüz 19 yaşında olan Diana, 14. yüzyılda önce İskoçya sonra İngiltere kraliyet ailesi olarak hüküm sürmüş soylu bir ailenin genlerini taşıyordu. Bu nedenle Lady unvanına sahipti. Ancak hem ailesi hem de kendisi, kamuoyunda çok bilinen bir hayat sürmüyordu. Genç kıza sıradan bir vatandaş izlenimi vermek için arkadaşlarıyla birlikte bir apartman dairesine taşınması sağlandı, bir aşçılık kursuna yazdırıldı. Çocuk bakıcılığı gibi geçici işlerde fotoğraf verdi ve sonuçta bir hemşirelik okulunda işe başladı. Prens Charles ise gözde bir bekar olarak çapkınlıklarına ara vermiyor, Lady Diana ile evlenme konusunda aceleci davranmıyordu. Ancak günün birinde kraliçe, müstakbel gelinini sarayda yemeğe davet etti ve oğluna gerekli işareti verdi. Süreci daha fazla uzatamayacağını anlayan Charles, evlenmeye razı oldu. İngiliz monarşisi için önceden tüm ayrıntıları düşünülmüş bir propagandayla düğün gerçekleşti. Yüz milyonlarca kişinin izlediği düğün ve sonrasında utangaç halleri, kendisine özgü sempatik davranışları ve mütevazi giyim tarzıyla Prenses Diana, herkesin sevgisini kazandı. İngiliz istihbaratı amacına ulaşmıştı. Prenses Diana, sıradan İngiliz vatandaşlarının gözünde burnu havadaki hanedan ailesine girmiş sıradan bir kız çocuğu algısı yaratmıştı. Herkes ondan kısaca Lady Di olarak söz ediyordu. Güzel prenses, kısa süre içerisinde kraliçenin en büyük arzusunu yerine getirdi ve arka arkaya iki erkek evlat dünyaya getirdi. Ancak bütün bunlar olurken Prens Charles, eşine hiç de sadık kalmıyordu. Evlilikleri arka planda çatırdıyordu. Kocasının çapkınlıkları karşısında güzel prenses, perde gerisinden başka erkeklerle gönül ilişkileri yaşamaya başlamıştı. Birçoğu kadınca bir duyguyla intikam alma amacını taşıyan bu ilişkiler, hem kraliçeyi hem de İngiliz derin devletini rahatsız ediyordu.
Dedikodular kraliyet ailesinin imajına zarar vermeye başlamıştı. Ancak söylenti boyutunu aşmadığı sürece kimse sesini çıkartma ihtiyacı duymuyordu. Tam bu sırada İngiliz istihbaratı, Rus papaz Gorlukoviç'i keşfetti. Önceleri sadece seçkin Rusların tanıyıp bildiği bir isim olan genç büyücü papaz Gorlukoviç, Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte tüm dünya sosyetesi tarafından bilinen birisi haline geliyordu. Önce basit bir merakla konuya eğilen İngiliz casusları, kısa sürede Gorlukoviç'in uyduruk ilaçları pazarlayan bir sahtekar olmadığını fark etti. Bu adam gerçekten bazı doğaüstü yetenekleri olan birisiydi ve potansiyel bir tehlike olabilirdi. Araştırmayı derinleştirince gizemli geçmişini ortaya çıkartan casuslar, cadı kanı ile soylu genlerinin birleşmesinin ne denli tehlikeli olabileceğini çözdüler. İngiliz derin devletinin aklına hemen kendi hanedanlarının nasıl bir tehlike altında olduğu geldi. Prens Charles ve eşi Lady Diana'nın kontrolsüz ilişkileri, yeni Gorlukoviçler yaratabilirdi. Öncelikle Rus büyücüyü kendi avuçlarında tutmanın bir yolunu buldular. İrlanda ile İskoçya arasındaki küçük bir adada bulunan Endor şatosunu ona verdiler. Kendi bilgileri dışında kimsenin onunla görüşmemesini sağladılar. Artık Gorlukoviç, sadece kendi kontrolleri altındaki güçlü bir silah haline gelmişti. Ancak bu durum, gelecekte İngiliz hanedan genlerini taşıyan yeni Gorlukoviçlerin ortaya çıkma tehlikesini ortadan kaldırmıyordu. Önlem almaları şarttı. Kraliçenin onayı ile hemen bir yol haritası belirlediler. Lady Diana'yı boşanmaya ikna ettiler. 17 milyon sterlin paranın banka hesabına yatması ve soyluluk ünvanlarının devamı şartıyla Diana, boşanmayı kabul etti. Oysa bu durum, İngiliz hanedanının köklü geleneklerine aykırıydı. Bunun ardından Lady Di'nin imajını sarsacak bazı ilişkileri paparaziler aracılığıyla herkesin gözleri önüne serildi. 1997 yılı yaz sonlarında kaza süsü verilmiş bir cinayetle ortadan kaldırıldı. Ece ile Gece Hikayelerinin 3. bölümü burada bitiyor. Gelecek bölümün şifresi Azerbaycanlı casus Kemal Karasev olsun. Ayrılırken Gorlukoviç'in bu akşamki kehanetini de sizlerle paylaşalım.
Şeytan öylesine doyumsuz bir güzellik vermiş ki bunun sonucu yalnızca korkunç bir yıkım olacak.